Koronavirüs yüzünden milyonlarca insan evine kapandı ama bu durum apartman görevlilerinin iş yükünü iki katına çıkardı.
Seyit!
Ne?
Yarım kilo da pirinç al, olur mu? Seyit!
Ne var?
Bir kilo zeytinyağı. Bana da bir saklambaç.
Ha, bir de saklambaç. Olur.
Kapıcılar kralı değil, dertlerin kralıdır bu insanlar.
Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında insanlar evde kal çağrılarına uydular. Ancak bu durum apartman görevlileri yani kapıcıların iş yükünü arttırdı.
Kılıbığın kızına patlangaç gazetesi, karısına zeytinyağı, Seyit'e bir nefes bile yok.
Gece yarısına kadar, gece bile 12'de 1'de çağırıp bir yerlere gönderiyorlar. Bu iş yani artmıştır yani, çoğu %100 artmıştır yani.
Öyle ki servis saatleri ve alışveriş istekleri arttı.
3 tane falancalı, 2 tane de çavdar alıyor.
Sabah servisim var. Önceden yarım saatti, şimdi bir saat sürdü. Öğlen servisim var. Bir saati de 2 saat veya 3 saat sürüyor. Çünkü her kişi çeşit çeşit yerlere gönderiyorlar. Bakkala, markete, bütün alışverişlerini biz yapıyoruz çünkü.
Evlerinden çıkmak istemeyen site sakinleri eskiden bir ekmek istediği kapıcıya şimdi sirke bile aldırır oldu.
Normalde mesela servisimiz biz 11.30'da başlıyorduk. 12-12 çeyrek geçe falan bitiyordu. Şu anda 3 oluyor. 3.30'a kadar servis yapıyoruz. Ekmek istiyorlardı. İşte makarna genelde o civarda şeyler istiyorlardı. Şimdi işte portakalından, makarnasından yani minimum günlük ihtiyaçları olan işte ne bileyim bugün mesela küp şeker istediler, sirke istediler.
Ancak artan iş yükü maaşa yansımadı.
Bu apartman beni öldürecek.
Maaşımız asgari ücretti. İş yükü arttı. Maaşlar aynı seviyede kalıyor. Mesai vermiyorlar. Mesai isteyince vermiyoruz diyorlar. Resmi günler izin kullanma diyorlar.
Apartman görevlileri yardım eli bekliyor. Ya maaşımız artsın ya da iş yükümüz azalsın diyor.